Açılış konuşmasını yapmak üzere sözü alkışlarla Elit World Hotels and Resorts Yönetim Kurulu üyesi Sayın Emel Elikbezaroğlu'na bırakıyorum.
Saygıdeğer konuklarımız, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada hem gayrimenkul sektörünü hem turizm sektörünü e, ilgilendiren e, önemli bir işbirliğini paylaşmak için bir arada bulunuyoruz. E, Elit World Hotels and Resorts olarak elli yıla yakındır konaklama sektöründe hizmet veriyoruz. E, bu süre boyunca İstanbul'dan Van'a, e, Sapanca'dan Marmaris'e, Kuşadası'ndan Yamoussoukro'ya, yani Türkiye'de ve dünyanın dört bir yanına misafirlerimizi Elit World deneyimiyle ağırlamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki yılından bu yana franchise iş modeliyle büyüme kararımızı almıştık. Ve bu kararla birlikte, stratejimizle birlikte kendimize bir hedef bırakmıştık. iki bin otuz yılına kadar elli otele ulaşma hedefimiz vardı ve emin adımlarla bu hedefimize yaklaşıyoruz. Amacımız tabii ki sadece sayı olarak büyümek değil, sayı olarak büyümenin yanında misafirlerimize Elit World standartlarında ev konforunda hizmetimizi de, servis standartlarımızı da veriyor olmak. Bunu yaparken de yeni ihtiyaçlara cevap verecek markalarla büyümekti. Bu doğrultuda biliyorsunuz dört markayla biz iki bin yirmi iki yılında bu stratejimizi açıklamıştık. Fakat şu anda dokuz markaya çıktık. Bu markalarımızla misafirlerimizin ihtiyaçlarına göre konumlandırıyoruz. Hem ülkemiz hem dünyadan yatırımcılarla işbirliği gerçekleştirerek onların yatırımlarına Elit World marka bilinirliğiyle değer katmak için çalışmaya devam ediyoruz. Bu iş modelimizle biz birçok sayıda projede yatırımcılarla, yatırımcılarla işbirliği gerçekleştirdik. Aslında yeni otellerimizin bir kısmı yeni lokasyonlarda konumlandı. Fakat var olduğumuz lokasyonlarda da yeni markalarımızı vermeye devam ediyoruz. Bugün zaten burada olmamızın nedeni var olduğumuz bir lokasyon Sapanca'da yeni yatırımımızı duyurmak için sizlerle bir aradayız. Biliyorsunuz biz iki bin on dokuz yılından bu yana Elit World Grand Sapanca ile Sapanca'da hizmet vermeye başladık ve şu anda bölgenin lider otellerinden biri konumundayız. Bugün ise bu liderliğimizi daha da taçlandıracak, ileriye taşıyacak, hem misafirlerimize hem de yatırımcılarımıza yeni bir alternatif sunacak bir projeyle karşınızdayız. Yeni projemizin ismi Elit World Sapanca ve Elit World Residence Sapanca olarak bir yıl sonra hizmet vermeye başlayacak tesisimiz.
Bu e, işbirliğinde Palmer Enerji ve İnşaat ile e, bir işbirliği gerçekleştirdik. E, bu projemiz içerisinde hem otel hem rezidansı barındırıyor olacağız. Bölgenin yapısına uygun olarak farklı deneyim arayışlarına alternatif oluşturacak bir yatırım. <clears throat> Son yıllarda değişen konaklama taleplerini biliyorsunuz, kişiye özgü özel çözümler e, sunmak ve ev, ev konforunda hizmet veriyor olmak e, büyük önem taşıyor. Bu amaçla oluşturduğumuz Elit World Residence markamız da e, bu proje içinde yeni bir deneyime ev sahipliği yapıyor olacak. E, Palmer Enerji ve İnşaat'a ben turizm değerini daha da yukarılara taşıyacak bu değerli işbirliği için teşekkürlerimi tekrar sunmak istiyorum. E, projemizin detaylarını Orkun Bey sizlere e, detaylı bir şekilde anlatıyor olacak. Ben tekrar hepinize e, geldiğiniz ve katılım gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Orkun Bey, sözü bırakıyorum.
Teşekkürler. Ee, değerli misafirlerimiz, sevgili basın mensupları, öncelikle e, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün burada Elit World Hotels Resorts ve Palmer Enerji ve İnşaat olarak e, birlikte e, hayata geçireceğimiz Sapanca'daki e, hem otel hem de rezidans projesinin imza töreni için bir aradayız. E, Sizlerin de bildiği gibi bizim halihazırda bir tane beş yıldızlı e, ve beş yüz odalı bir otelimiz orada var. E, gurur duyduğumuz e, otellerimizden bir tanesi. Bunun e, yanına aynı zamanda e, bir rezidans ve e, farklı konseptte bir otel projesiyle birlikte taçlandırmak bizler için çok değerli ve çok kıymetli. E, hepinizin bildiği gibi dünyada hızlı bir değişim ve çeşitli yönlere doğru farklı e, evrilmeler olmakta. Bu bizim sektörümüz için de geçerli. Bugün baktığımız zaman da e, konaklama ve e, yaşam ihtiyaçları içerisine hayatımıza rezidans konsepti de girdi. Rezidans konseptine baktığımız zaman kişiler e, ev ortamında e, hayatlarına devam etmek isterken e, otelin sunduğu hizmet ve konfordan da yararlanmak istiyor. E, bizler de dünyadaki bu değişime ve trende e, en uygun şekilde standartlarımızı belirleyerekten e, bu yönde attığımız adımlarla ikincisini Sapanca'da gerçekleştireceğimiz bu projeden dolayı çok mutluyuz. E, elli yılı aşkın konaklama sektöründeki deneyimimizi bu yönde yapacağımız e, kalite ve e, sektöre katacağımız değerler sayesinde daha da yukarıya taşıyacağız. E, Geniş bir alan içerisinde olmasının dışında aynı zamanda doğaya saygılı bir konsept içerisinde ilerliyoruz. Ee, bu sebeple çok büyük bir alanda olmamıza rağmen doksan tane otel odası olan, e, aynı zamanda orman içerisinde yirmi tane müstakil, e, yaşam alanı ile birlikte yüz on odalı bir, e, otel konseptini altmış dokuz odalı üç artı bir ve dört artı bir, e, residence, e, konaklamalarıyla, e, birleştiren bir projeden bahsediyoruz. E, bunun, bunun, e, hayata geçmesi sırasında ve projelendirme sırasında doğaya karşı, e, gerekli hassasiyet ve özenin kurulmasıyla birlikte aynı zamanda en büyük gücünü de zaten, e, buradan alıyor olacak. E, genel hatlarıyla baktığınız zaman, e, flagship diye tabir ettiğimiz projelerden birisi olacak ve uzun yıllarca, e, bu proje konuşulacak diye, e, düşünmekteyim. E, hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve ben sözü Palmer İnşaat Enerji'den, e, Erhan Bey'e bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, değerli konuklar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün burada e, ülkemiz turizm sektörüne önemli katkıları bulunan Elit World Hotels Resorts işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz Elit World Sapanca ve Elit World Residence Sapanca projelerinin imza töreni için bir arada bulunmaktayız. Ülkemiz gayrimenkul sektörüne ve turizmine değer katmayı hedeflediğimiz bu projemiz için e, oldukça heyecanlıyız. Kusura bakmayın bu arada. E, öncelikle kısaca biraz e, kendimizden bahsetmek isterim. E, yatırım ve inşaat e, ve iştirak firmalarımızdan biri olan Palmer Grubu, aynı zamanda e, İstanbul Erkek Lisesi'nden sınıf arkadaşım olan ortağım Sayın Sait Alkım Alkış ile birlikte iki bin on dört yılında hayata geçirdik. Bu süreçte ağırlık yurt dışı olmak üzere inşaat, taahhüt, altyapı ve enerji sektörlerinde farklı projeler gerçekleştirme imkanımız oldu. İlaveten ülkemizde de arazi yatırımları ve geliştirme konusunda çalışmalar yaptık. Projemizin bulunduğu Sapanca Dibektaş bölgesinde bulunan yaklaşık kırk bin metrekare büyüklüğündeki arazimizi bu süreçte şirketlerimizin bünyesine kattık.
Sapanca bölgesinin e, gelişimine paralel olarak ise bu projeye deneyimine güvenebileceğimiz bir ortak ile başlama kararı aldık. İnşaat ve gayrimenkul geliştirme alanındaki deneyimimizi Elit World'ün konaklama sektöründeki hizmet kalitesiyle birleştirerek bölge turizmi ve yatırım potansiyelini daha üst seviyeye taşıyacak bir projeyi hep birlikte hayata geçiriyoruz. Projemizle bölgenin potansiyelini en iyi şekilde değerlendirerek hem misafirlerimize hem de yatırımcılarımıza yüksek standartlarda inşaat kalitesi, sürdürülebilir tasarım özellikleriyle bölgedeki yatırımlardan oldukça farklılaşan bir proje ve yaşam şekli sunuyoruz. Elit World zinciri ise uluslararası standartlardaki konaklama deneyimini otelin yanı sıra farklı bir yaşam şekli sunduğumuz rezidanslara da aktaracaktır. Elit World ile hem gayrimenkul hem de turizmde gelişen ihtiyaçlara göre beraber planladığımız bu keyifli projede işbirliği yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Tekrar kendilerine teşekkür ediyor. Projemizin hem turizm hem de gayrimenkul sektörüne yeni bir bakış açısı getirmesini temenni ediyoruz. Hepinize değerli katılımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Konuşmalar için teşekkür ederiz. Değerli basın mensuplarımız, sorularınız varsa isterseniz imza töreninden önce sorularınızı alabiliriz.
Merhabalar, Beste Nigar Kara, ben Ekonomi Gazetesi'nden. Ee, yatırımdan bahsediyorsunuz. Ne kadarlık bir yatırım olacak? Bir de e, bu yılki beklediğiniz otellerinizde doluluk oranı nasıl ve e, bu yılı da turizm açısından nasıl kapatılacağını bekliyorsunuz? Teşekkürler.
Peki. Ee, şöyle yapalım. Yatırım tarafına kısaca ben cevap vermeye çalışayım. Ee, arsanın değerini de göz önüne alarak yapılacak olan yatırım yaklaşık elli milyon dolar civarında olacaktır. Diğer konuyu belki Orkun Bey cevaplayacaktır. Veya Emel Hanım.
Ee, biliyorsunuz bu yıl e, biraz ilk başladığımız zamanlarda e, sakin başladık e, ve akabinde e, olimpiyatlar ve e, futbol Ee, Temmuz ayında Dünya U E F A mıydı? Evet. Ondan dolayı sakin geçen bir dönemimiz vardı. Fakat Temmuz ayı itibariyle otellerde istediğimiz doluluklara gelmeye başladı. Ee, şu anda doluluklarımız güzel gidiyor. Çünkü bizim şöyle her lokasyonda, farklı lokasyonda otellerimiz olduğu için ben biraz daha böyle İstanbul yoğunluklu konuşuyorum. Çünkü otellerimizin çoğu İstanbul'da. Ee, İstanbul Temmuz ayı itibariyle toparlamaya başladı. Yıl sonunda da galiba hani biz hedeflerimizi yakalayacağız gibi görünüyor. Ee, iki bin yirmi beş yılı da güzel görünüyor. Ee, iyi olacağına inanıyoruz. Yani bir sakin dönemden sonra toparlamaya başladı. Doluluklarımız güzel şu anda.
E, merhabalar, ben bir şey sormak istiyorum. Gür Haber'den Arif Yener. E, bunların hepsi e, otel olarak, otel konseptinde mi çalışacak yoksa devre mülk olarak mı? Onun e, konusunda biraz açmanızı istiyorum. Bir de e, bunları da eğer satmayı düşünüyorsanız ne fiyatlarda veyahut da konaklama düşünüyorsanız ne fiyatlarda, o konuda biraz bilgi verirseniz teşekkür ederim.
Ben, <clears throat> ben kısaca cevap vereyim. Ee, burada toplam e, yüz yirmi adet e, konaklama, yani otel e, olarak işletilecek bölüm var. E, altmış dokuz anahtarda üç artı bir ve dört artı bir konseptinde satılacak rezidanslar var. Bu karma bir proje. Şu andaki e, dünya konjektüründe de oteller ve rezidanslar, yani konaklamanın e, karma olduğu, hizmetlerin de e, birlikte verildiği, yani otel konforunda ev, ev konforunda otelin aslında karma işlendiği güzel projelerden biri. E, burada da gerek işletme e, anlamında, gerek yatırımcıların e, yatırımlarının değer kazancı anlamında hem satın alma hem de konaklama opsiyonlarımız e, olan bir proje olacak. Fiyat olarak da bölgede aslında <clears throat> gerçekten bizim mevcut otelimizi de e, dikkate aldığımızda ta, e, turizmin ve konaklamanın e, gerçek anlamda taçlandığı bir proje. Bölgeye çok ciddi bir katma değer katan bir proje. E, bu anlamda da bir yatırımcının mutlu olacağı bir fiyat seviyesi var diyebilirim. E, orada da e, satış ofisleri kurulmaya başlandı. E, yerinde muhtemelen lansmanları yapılacaktır. Teşekkür ederim.
Sakarya elli dört Genel Yayın Yönetmeni Fehmi Duman. Sakarya tarımıyla, sanayisiyle ve turizmiyle öne çıkan iller arasında. Ancak Sapanca'da e, iyi bir değerlendirme yapıp da mı buna karar verdiniz? Bölge tam anlamıyla şu anda e, bungalov evleriyle dereler, dağlar, her yer işgal altına girmiş durumda. Ruhsatsız bir hava esiyor. Bu kirli havadan bu kadar güzel iş yapan iki firma varsınız, bir siz varsınız, bir Güral Sapanca var. Bu üst perdeden giden liderliği de sürdüren firmalar olarak bu size karamsarlık veriyor mu diye soracağım.
Öncelikle teşekkür ederim. Ee, gayet net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Sapanca'nın potansiyeli e, gerçekten yüksek ve hala tam hak ettiği yeri bulduğunu düşünmüyoruz biz. Gidecek yolu var. Evet, sizin dediğiniz gibi bir sürü bungalov ve bunun getirdiği bazı olumsuz etkiler olabilir. Ama zamanla bunların hepsinin e, belirli bir raya oturacağını düşünüyoruz. Diğer taraftan da kaliteli ve e, nitelikli e, konaklama sektörünün ihtiyacını karşılayacağı alanda da e, bizlerin hala e, doldurulması gereken bazı yerler olduğunu düşünüyoruz. Onun için bu projeyi e, büyük keyif ve gururla hayata geçiriyoruz. E, bunun getirdiği e, hizmet kalitesi ve konfor zaten e, diğer bahsettiğiniz bungalov ve konaklama tiplerinden e, oldukça farklı yerlerde durmakta. E, o da herkes tarafından bilinmekte diye düşünüyorum.
Aa, merhabalar, Hasan Arslan ben. Şimdi e, Emel Hanım'a soracağım e, sorumu. Şimdi sizin e, Sapanca'da zaten oteliniz var ve büyük bir otel, beş yüz e, odası bulunuyor. Neden şu anda yani ikinci bir yatırım kendi kendinize rakip olmuyor musunuz? E, <laughs> yani e, beş yüz odayı yani yılın üç yüz altmış beş günü dolu dolu geçiyor da mı böyle bir yatırıma gittiniz? Teşekkür ederim.
Aslına baktığın zaman Hasan, e, her iki otel farklı konseptte. Bizim beş yüz odalı otelimizde biliyorsunuz e, çok ciddi bir kongre merkezi var otel içerisinde. Bizim orada ağırladığımız misafir profili ve yaptığımız etkinliklerin içeriği de yeni yatırımdaki otelimizde e, farklılıklar gösterecek. Farklı konseptlerde olacak. Zaten o yüzden hem residence kısmımız var, hem otel kısmımız var yeni yatırımda, hem de e, bungalov tarzı tam demeyeceğim de <clears throat> orman içerisinde ayrı birimler halinde de ayrı odalar şeklinde hizmet verecek bölümler var. O yüzden iki farklı e, içeriğe sahip, segmente sahip iki otel e, pazarlamasını ona göre yapacağız. Hedef kitlelerimiz orada biraz daha değişkenlik gösterecek. Bir de Orkun Bey'in dediği gibi aslında Sapanca'nın turizmle ilgili daha gidecek çok yolu var. Biraz daha destinasyon tanıtımı yaparak oranın e, potansiyelini arttırma e, yolunda hareket edeceğiz ki biz iki bin on dokuz yılında otelimizi açtığımızda orada ilk kongre segmenti yok denecek kadar azdı. Çünkü öyle bir altyapı yoktu. Tesisimizle birlikte biz mesela o segmenti orada çok ciddi bir yere getirdik ve farklı lokasyonlara e, rekabet eder duruma geldik ve farklı lokasyonların işlerini almaya başladık destinasyonların. Durum böyle olunca yeni tesiste de biz e, satış ve pazarlamasını bu yönde yaptığımız doğrultuda ben e, rakipten ziyade e, güzel bir e, potansiyele ulaşacağımızı ve sinerjinin oluşacağına inanıyorum. Bir de rekabetin olduğu yerde başarı vardır. Bu da bir gerçek.
Buyurun.
Merhabalar, hayırlı olsun. Adnan Nalbant, Emlakta Park. Benim öğrenmek istediğim özellikle altmış altı rezidansın satış fiyatı, yani üç artı birlerin satış fiyatı konusunda bilgi alamadık. Bir onu öğrenmek istiyorum. İkincisi bu anlaşmanın süreci kaç yıllığına yapıyorsunuz, onu öğrenmek istiyorum. Bir de elli tane hedefimiz olan dediniz, böyle bir çalışma yapacağız, otel çalışması. Bu yani sadece İstanbul, Sapanca bu bölgelerle mi kalacak, yoksa hedeflediğiniz bölgeler hakkında da kısa bir bilgi verebilirseniz sevinirim.
Son soruya ben cevap vereyim. Diğer soruları Mahmut sen cevap verirsin. Ee, elli otel hedefimiz bizim Elit World e, grubu olarak iki bin otuz yılına kadar e, yurt içi ve yurt dışı farklı bölgelerde, farklı destinasyonlarda olmak üzere toplam elli otel hedefimiz var. E, bunu biz iki bin yirmi iki yılında açıklamıştık. Emin adımlarla da bu hedefimize doğru gidiyoruz. Yani Sapanca ve İstanbul bölgesi değil sadece. E, Türkiye ve yurt dışı olmak e, kayıt ve şartıyla elli otel hedefimiz var. Muhtemelen biz o hedefte e, bu trendde gidersek e, daha yüksek sayılara getiriyor olacağız iki bin otuz yılında. Mahmut Bey, diğer soruyu size.
E, buradaki altmış dokuz birim satılacak olan, e, bölgedeki diğer, e, projeler dikkate alındığında, e, bir kısıtlı bir sayıda lansman fiyatıyla çıkıyoruz. Tabii burada yatırımcı için çok ciddi katma değer yaratacak bir projeden bahsediyoruz ve kısa sürede hayata geçecek. E, sadece şunu söyleyebilirim. E, lansmandaki kısıtlı sayıda, e, bir adette metrekareleri yaklaşık dört bin dolarlardan başlayacak. E, ama bu çok yüksek bir meblağa gideceğini düşünüyoruz bu bölgede.
Bir de anlaşma süreci, bir süreç var mı? Kaç yıl olacağı otel işletmeciliğinin?
E, şu anda on beş yıllık bir anlaşma, e, artı, e, yenilenen bir anlaşma modelimiz var.
on beş yıl. Tamam. Tamam, teşekkürler.
Değerli basın mensupları, kıymetli